Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Şöyle yapalım daha iyi olur. Seven Days to Die'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burayı geçen bölümde parçaladılardı. Hemen orayı bir düzenleyelim. Tamam. Okey. Kapımız sağlam olsun aga. Sağlam. Üstümdeki bütün materyaller bitti. Tamam. Şimdi biz bow'umuzu, silahımızı vesairemizi yapmıştık değil mi? Sen şöyle bir geç bakayım. Şuradan hafif makineli mermisi de al. Tamam. Şu üstümüzdekileri bir satalım. Şu var satılacak. Şu var. Bir de şu var. Başka bir şey yok. Bir trader'a gitmeden önce şuradan bir engramları bir kontrol edelim. Daha iyi takas falan var ya. Tarihli yağmacı. Şunları bir açak kanka. Şunu da aç. Hurda işleri. Aç kanka. Kilit açma aa, açılmamış. Tamam. Kilit açmayı da hallettik. En başta daha iyi takasta zaten kalmamış. Gelişmiş mühendislik. Motor ustası. Elektrocellat. Bu ne? Elektroşok cihazı üret. yüzde on daha fazla hasar ver. Robot mucidi. Bu ne? Robotu öğrenelim ya. Robot yapalım. Yapabiliyorsak. Bakalım bir önce. Robot diyelim. Robot kızak. Robot drone mu? Ona lan. Ateş ediyor bu. He, ciddi olamazsın. Robot drone far modu. Robot drone kargo modu. Aa, bunların hepsini moral desteği modu mu? O ne alaka lan? Robot taret. Hı, bize bu lazım. Robot taret şeması. Zırh delici, mırh delici. Bayağı şeyler var. Peki taretlerde ne var? Oğlum bu oyun çok değişmiş lan. Tarette ne var? Hafif makinalı av tüfeği, normal taret işte, robot taret. Şu robot taret bizim işimizi görebilir ya. Lan şu trader'a bir gitmeden önce şu arabayı bir virençten geçirelim. Merhaba aga. Biraz seni kurcalayacağız ama. Motor geldi mi? Geldi. İki tane birden geldi bu sefer. Güzel. Kaç motor oldu? İki motor oldu. Harika. Vay anam vay vay vay. Oha! Çok motor olmuş. Güzel. Ah şunu da keşke vırt vırt yapabilsek. Güzel malzeme getiriyor lan. E tabi hurda işlerini arttırdık ya. Ondan geliyor. Oğlum bu kapının girişi neredeydi? Ha burada.
Aa, giremiyorum trader'a. Doğru ya. Pardon. Tamam. Şuraya gidelim. Sıfırlanmıştır belki. Ama bu çok hafif yavaş gidiyor lan böyle. Ne alalım? Sopa alalım. Zopayı alalım biz en iyisi. Burada çok da bir şey yoktu ama. Bir araç vardı galiba. Anam. Hoş hoş. Hoş. Güzel. Yayın gözünü seveyim ya. Şunda bir bayağı malzeme verecektir. Oo. Üh yavrum. Ana. Oğlum. Kaç tane motor oldu lan öyle? Kaç para motorlar? iki yüz kırk lira. Bu kaç para? dokuz yüz altmış. yedi yüz yetmiş. E tabi altı. Elektrik için lazım bunlar. Hmm. Satar mıyız bilmiyorum. Bunları eritiriz. Bakarız ya. Bu fiber. Askeri sınıf seni. Bunu askeri tariflerde kullanılır. Bunları bir yapabilsek ya. Niye konuşamıyorum lan? Bir yapabilsek. Aa yağ geldi güzel. Bu güzel değil. Burada başka da bir cacık yoktu galiba. Çıkarsa kemik memik. Duct tape. Bant yani. Hep duct tape diyorum ona. Oyunu eskiden hep İngilizce oynadığımız için az kaldı ya. Şuradan biraz taş toplayayım. Taş da lazım. E, trader sıfırlanması da, da o yüzden aslında trader'a gelmek istiyorum ben. Amaç o. Daha benim bildiğim büyük binalar vardı. Büyük evler vardı. O yüzden evimi buraya yapmak istemiyorum açıkçası. O büyük binalara gitmek istiyorum. Aslını sorarsanız. Konuş lan. Trader go de. Aa demedi. Atarsan beni kızarım bak. Yani hırhırt o. Ablamız burada. Birkaç görev yapsak mı acaba?
I am so glad to see your face. I get lonely sitting by myself all day.
Mer Tamam abla anladık. Tamam.
Sen şunları bir al bakayım. Tamam. Ee, birkaç tane de motor satak. Gerçi motorlar şeyde de lazım. Jeneratörde de lazım değil mi? Ha, keşke satmasaydım. Peki şunu al abla. on bin oldu. Çok güzel. Şu dolarları al. Şu balyozu da al, istemiyorum. Başka ne satabilirim? Bunlar pahalıdır ha. Üü, yok kanka. Şunu at ya. İstemiyor. Satmayacağımı. Taş da sağlam. Pahalı lan. Ne alakaysa. bin taş iki yüz kırk lira. Temiz temiz alışveriş. Bu da sağlammış lan. Bundan buluruz bayağı. Vardır da aslında evde ama. Dur şimdi bir şey alamazsak yaparız onu. Önce bir bakalım ne var ne yok. Değişen bir şey var mı? Kanka şunu bir al. Bizim için önemli olan o zaten. Tamam. Kitapları falan ben sattım buna zaten. Pompalı tüfek parçaları. Hmm. Maymuncuk demir. Bunu geç. Şuraya bakalım. El kitaplarını da almak istiyorum ama bir yandan da. Aa, gelişmiş körüklerden hiç acımam. Alırım. Onarım kiti çok pahalı. Biz satak, satsak lan onarım kitini. O kadar pahalıysa ben satayım sana. Madenci kaskı. Neden alamıyorum? dokuz bin beş yüz yirmi üç mü? Hadi lan oradan. Aa, robot drone. Kanka bu ne işe yarıyor? Sırf merakımdan aldım şu an bunu. Ne ayrı ayrı şema ya. Askeri eldivenler. Yok kanka. Bu niye ucuz? O niye pahalı? Aa, dört, bu dört seviye değil mi? Şey beş seviyede o. Küçük motor, oklu tuzak. Pompalı tüfek falan var. Bak burada pala var. Boru makinalı tüfek. Kaç para lan bu boru makinalı tüfek? Çok pahalıymış ya. Vallahi. Av tüfeği.
Thanks for the business. We're open from dawn to dusk, since, you know, we don't have clocks.
Ablacım ben mod ekle derken bu ne oğlum? Aa.
Powering up. All systems go. All systems go. How may I help?
Goodbye then, for now.
Ana beni takip ediyor lan. What the hell? on numara lan bu. He. Oğlum ne olmuş bu oyuna böyle? E bunun elektriği falan vardır tabi. Bu beni takip ediyor. Olası bir durumda bu da savaşıyor galiba. Deneyeceğim. Ve çantası da var. Güzel. Hiç ellenmemiş araba. Elleriz. Bir eve gidelim. Şu üstümdekileri bırakayım. Püskülü ben olayım. Şimdi bu ateş ediyor mu acaba? Ey yavrum sen ateş ediyor musun? Gülüm gel bakalım. Ben de bir yeri bir birkaç bir zombi görsem. Zombi de yok anasını sattımın haritasında. Zombiler nereye gitti lan? Yuh yavrum. Yuh. Yuh. İçeri gelemez bence o.
I've got a bad feeling about this.
Ha bu saldırmıyor kanka. Ha, sen
Where are we going?
thank you very much. Bizim bir şey etrafı bir worchlayalım. Dur çement geliyor bundan. Bekle. Aynen. Cement bizim için önemli kanka. İnşaat sahası malzemesi. Güzel. Satarız. Bu cementler önemli ya. Bu çok önemli değil de. Working. Ay ne geldi? Bu ne? Tahta değil mi lan bu? Dayanasın. Adam gibi bir şey ver ya. İstediğim gibi bir şey vermedi. Ama güzel yermiş bak burası. Burayı lootlarız sonra. Bu ne? De- Demir oktan. Böyle daha fazla mı topladı? Ne alakalı?
Şimdi üst kata çıkabiliyor muyum acaba? Bir hak desek. Merdiven varmış oğlum burada. Anlayacağım. Ben çok seviyorum var ya böyle. Kulağı böyle yukarıdan tutmayı. Şimdi burada misafirler de olabilir. Yokmuş. Aşırı F P S düşüklüğü var oyunda ya. Neden bilmiyorum ama. Tam performans gösteremiyor oyun. Bir şeyde bir sıkıntı var ama. Ne acaba? Şunu bir önemli. Başka bir şey var mı? Burada herhangi bir şey yok gibi. Güzel. Bence ola-, olası her şeyi aldık zaten. Bence de güzel loot yaptık. Bu geldi. Yani artık workbench yap-, şey yapabileceğiz. Workbench ne? Çalışma tezgahı yapabileceğiz yani. Başka ne var? Benzin bidonu. Şunu satarız. Para. dokuz yüz altmış kuruş. Güzel. Devam ki. Şu mermilerimi de bir doldurayım da. Hasarı çok yok bunun ya. otuz üç de vurmuyor o kadar. He, malzemeler buradaymış demek ki. Tamam. Gireriz. Ben hayvan ol hayvan. Güzel. Püsküllü ben olayım. Bes başıma. Hadi lan. Güzel. O da güzel. Yani burada pek de bir şey. Üst kat varmış. Pek de bir şey dememek lazım. Sen ver bakayım şunları bana. Ha, malzeme malzemedir kanka. Evet, burası da bir üst katı daha var. Orasını boşuna yapmazlar. Bir şey yokmuş demek ki. Ha, bu ev tamam. Bu ev de güzel bak. Bu eve de gireriz. Ama bu yayı sevdim ya. En çok sevdiğim yay zaten bu oyunda da. Eskiden bu vardı. Oo. Kanka kaç parasın sen? Sen derisin zaten. Sen bana deri ver. Bir tane deri mi? Ulan eti, eti, eterin, ederin komple bir tane deri miydi yani? Tek bir deri mi? Altıydı lan o. Şaka gibi ya. Normal su ver bana ya. Kanka hep bunu veriyor ya. Niye hiç normal su vermiyor?
Bunları seviyorum. Bunları hemen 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 wrench kanka. Hiç acımam. Bant. Olur olur. O da olur. Önce şunu bir vurayım. Güzel. Koş koş. Koş. Lan. Oğlum bu horon mu tepiyorsun? Ne yapıyorsun? Aha. Şu okları boş atmayı bir türlü ayarlayan. Oğlum demek ki ne o kadar vurdum. Ölmedi de sen niye bu kadar geçiyorsun? Nereden lan bu? Heh. Kanka çok önemli ya. Çok önemli çok. Bunlarla var ya. Hatta diyeceksiniz ki şimdi topluyorum diye belki sıkıntı çıkartacaksınız ama arkadaşlar bunun, bunun önemi çok fazla. Bunun, bu, sırf bunun için taş eritiyoruz bak. Bir sürü hem de. Ama taşa falan gerek kalmadı. Bu şekilde çıkarsa benim işim daha kolay. Güzel. Şurada bir çanta var. Bakalım ona. Olur. Seni de bir wrench diyelim. Bak tam nereye sokmuşum oku. Tam girmemiş ama. Dur lan. Deneyeceğim. Tam yerine değil. Bir daha atacağım bana ne. Tam yerine. Lan. Ay yanlış yere gitti ok. Gözüne mi soktum lan oku? Burnuna sokmuşum ben. Oğlum ta alnına sokmuşum ya. Oğlum burası niye hep karıştırıyorum ya? Ona lan. Ne alaka? Buradan yukarı çıkış var. Yukarısı birazcık sıkıntılı. Önce şurayı bir wrenchleyelim. Ee. Dur dur çocuğum. Dur çocuğum dur. Tamam. Bes başıma. Bes başıma. Omuzunu tutma lan. Seni sırtından vurduk. Ben sırtımdan vurulacak adam mıyım lan? Kahpeler. Kim diyor bunu? Ya.
Allah! Ab abicim. Senin üstün başın nerede ya? Tövbe estağfurullah. Güzel. Doldur yavrum. Doldur çocuğum. Doldurdu mu lan bu? Ay içine tüküreyim ya. Bir tane mermi dolduracak iki saat ya. Bu ne be? Abi bunu birazcık hızlandırsalar ya. Bu ne abi? Gavur kendisi gibi ya. Yat yat kalkma yat. Bir şey yok. Anan avradını varmış. Aa tipe bak. Adam gibi bir şey var. O kadar çıktık yukarı. O da olur. O da olur. O da olur. Elektrik tane şunu da ver. Okey. Ver bakalım şu mermileri. Zıpla bakalım şuraya da. Aç bakalım şurayı. Zıplayamıyorum. Tamam buradan çıkmayalım. Burası neymiş tamam. Pekala şuradan bakalım olaya. Olur olur. Olur. O da olur. O da olur. Şimdi ee, doldur bakayım. Askeri abimiz burada. Gel bakalım. Bak bu shotgun. Böyle kafaya vurunca hiçbir şey olmuyor. Selamun aleyküm. Adam gibi bir şey ver lan. Ne bu? Tahta değil mi bu? Tahta çerçeve değil mi bu? Kitap verdi. Şunu parçalayalım, parçalarını satarız. Hiçbir şey çıkmadı. O kadar da umutluydum ya. Hop arabanın üstüne. Oo güzel bak. O iş yapar. Bir yeraltı falan yok mu acaba? Bir dakika. Şöyle gölgelikten bir çıktı ha. Şöyle bakalım. Bulduğumuz nesneler bayağı iyi. Pekala. Şunu bir onar. Şunu scrap et. Şunu şuraya koy.
Ağzının kenarından geçti lan. Ta boynuna sokmuşum. Ağzına girdi sandım. İsabetle alakalı bir problemim var. Çözeyim. Acı çektirmeden öldüreceğim sizi. Gerçi zombilerin ne acı çekecekler. Working Shift Tools. Yürü bakalım. Working. Shift. Pekala. Hep working buralara. Pekala aga. Selamun aleyküm. Tut. Baga bak ya. Şaka gibi ya. Kafasının içinden geçti abi. Aa geldi bizim Muhittin Aga. Oğlum bu zombi değiştirmişler lan. Bu zombi böyle değildi. Ha bu kolay olan o zaman. Oğlum tepenin gözlerindeki şeye benziyor lan. Oy çok para geldi. Severim böyle paraları verince. Paralar bozulmasın aralar. Tuvaletlere. Burada tuvaletlerden hep şey çıkardı ama eskiden bak bıçak çıktı. Şimdi çıkmıyor. Elektrik bağlanma zımbırtısı. Bir çıkartırdık içinden hop silah. Direktman. Oku alalım. Kanka bulduğum şeyi toplarım. S- silah. Ee, esas yere geldik. Merhaba abla. Aa yarım yamalak geliyor. Oklar lazım. Aa bitki. Oy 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 oy. Enem enem. Topla. Cement. iki bin tane yaparız biz burada. Burası zaten açık bir yermiş de ben nasıl görmedim. Acıktım mı? Abi yemek vardı be. Gözünü seveyim vardı. Şurada var ama ye bakalım.
Hala geçmedi şu da ya. Vallahi. Aslında ben bu bölümü kısa tutup bir an önce yüklemem lazım normal şartlarda. O yüzden hiç oyalanmadan biz bu bölümü yirmi beş dakikada bitirelim. Bir sonraki bölüme buradan kaldığım yerden devam edeyim. Buranın tepesine şu iç kısma gireceğiz ve oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Cansınız. Seviliyorsunuz.